En düşük benim ha.
Ete yoksa ben varım.
En düşük benim. Aa sen benden iki düşüksün.
Veysel abi güveniyorum sana.
Bu yarışla mı başlıyoruz direkt?
Evet abi.
<laughs> Ya bu da senin.
39,6 kilometre.
Yeter.
Oy.
O neymiş öyle?
Yarım saat
9 dakika. 9 dakika. 9 dakika.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ne oldu sizin şu araçlar ne? Son model araçlara ne oldu Suat?
O ne lan? Melihcan! Biri şarampole yuvarlandı.
Ne? Çat diye geçiyorsun.
Bahadır nereye gitti?
Aa burada kontrollü. Şu kalabalıktan bir kopalım.
Aynı hata ya.
O ne?
Allah.
Kalabalıktan bir kopalım da.
Öyle bir saçma. Bu ne? İlk beşi komple.
Fatih abi çok tehlikeli oynuyor ya. Ah kalabalıktan kopalım şu
Abi.
Hadi
çok güzel, çok güzel.
İlk üçü aldık Suat.
Veysel abi.
Evet abi şuradan biraz koparsam ben.
Ne oluyor abi?
Abi şu evlerden çıkarsam ben. Evlerden.
Nereye gidiyor ki bu?
Atakan.
Tamam.
Ya, lan yol nerede?
Fatih abi.
Abi tamam ben kaptırdım abi, ben kaptırdım.
Helal çocuklar.
Güzel güzel güzel.
Var ya.
Tamam.
Fatih abi çok yanlış kişiye bulaştı ya.
Ya uçtum resmen ya.
Freni bir bastım uçtu gitti tabii attı.
Abi tehlikeli kısımları geçtik. O ilk başta Curcuna'nın olduğu kısımlar çok tehlikeliydi.
Suat seni korumak için kendim.
Eyvallah abi, adamsın abi.
Benim araç durmuyor
Allahu Ekber.
Benim aracın frenleri çok kötü ya.
Daha kolay kolay vermem ben bu birinciyi. Rakip takım haberiniz olsun.
Ya Suat nasıl bir yarış
Beni geçerken bana çarpma da geçersen.
Gitti gitti. Ben
Tamam abi.
Suat Mehmet abi siz o birinci ve ikinci kaptırmamanız lazım.
Yo yo ben de ya imkanı yok yani ben sana öyle söyleyeyim.
Allah.
Farkı açtın mı diyorsun?
Tabii canım kaptırdım gidiyorum ya.
Veysel abi sana güveniyorum ben gittim.
Ama bak kusursuzum yani şu an. Şöyle yapalım.
Kanka çok konuşma ama ya.
İnanılmaz bir şeyim şu an ya.
Suat abi öyle deme.
Mr. C abi.
Kendi kendisine şey
Ya Atakan ya.
Mehmet abi ben çarpmadım bu arada.
Abi.
Arabayla şeyin yolun dışına çıktığın an direkt spin atıyor. Bu arabayla sakın diyeyim yolun dışına çıkmayın.
Çıkmadım ya,
Mükemmel dönmüştüm ya.
Çıktın abi ya. Hiç bana Suç atma abi.
abi.
Yok Veysel abi.
Mükemmel dönmüştüm ya.
Atakan sen benim arkamdasın değil mi? Ha Atakan geliyor ikiden.
Oradan yedinci oldum.
ya Suat ya arkamdasın dedi ya.
Elişan ne haber?
Ya.
Helal. helal.
Bravo Atakan.
Bravo Atakan.
Sen ben yanından geçerken bir ben dışarı çıkıyorum.
Nasıl bir nazar o ya?
Yani bu şekilde ben hep...
Yürü Atakan.
Neyse yetişirim ben sana ya.
Anında spin attım arkamdasın değil mi dedi direkt spin attım
Allah.
Ben spin attığım için yetişirsin. Gene attım spin'i.
Ben de atıyorum.
Abi bu araba işte insanın kullanmadığı araba olunca gücünü bilemiyor.
Allah ağaç sağ olsun vallahi billahi var ya yolda tuttu beni.
Hop hop hop. İnanılmaz kusursuz.
Hamdi
Hop, hop,
Veysel abi ileride dikkat et Veysel abi. Çok fena bir viraj var.
İlerisi ilerisi kalmadı ya.
Arkadan gelen var mı? Yok.
Abi, Abi çok büyük,
Ben yoldan çıktım Veysel abi.
Evet abi, Evet abi,
çok uzun bak harita.
Evet abi, şeyi bırakmayın.
Direkt spin atıyorsun abi.
Şeyi bırakmayın bu arada, oyunu bırakmayın bak.
Sana, Ben sana bir uygulamalı göstereceğim.
Harita çok uzun.
Gel buraya gel. Gel,
Nereye gidiyorsun?
Gel beraber.
Abi ben sudan gitmeyi tercih ediyorum ya.
10 metre önündesin.
Fatih abi, İzninle.
Sen de mi gittin oradan? Köprünün altından.
Allah'tan orada kontrol noktası yokmuş.
Aynen.
Oradan çok sular aktı.
Atakan gel buraya. O sen beni
Bahadır ne oldu sana?
Hadi çarp onu. İkimiz de geçeriz.
Gene spin attım ya.
Abi. Ben her tarafa vura vura gidiyorum abi.
Bayağı.
Abi gene spin attın sen.
Lan vuramadım ya, çarpmaya çalıştım.
Araba bazen öyle bir saçma sapan spinler atıyor ki.
Şu an yüzde kaçtayız acaba?
Abi araba çok hızlı ya,
Bahadır sendeyim Bahadır.
Abi yol dışında araba çok kötü.
Bu arada bizdeymiş puanda ya.
Abi, Bir tane daha spin atacağım.
Evet.
Dikkat eyle.
Riske girmeye gerek yok.
Aba bu ne lan?
Bak Veysel geçerken ben
Helal Berkay. Helal Atakan.
Oy arkadan. Lan arka lan ne oluyor araba arkadan geliyorlar. Heh.
Berkay geçebilir miyim? Berkay.
Neyse rekabet geldi. Güzel oldu, güzel oldu.
Döndüremedim.
Zirvedeki sıkıcılığı yaşıyoruz değil mi? Durayım mı?
Allah.
Abi yeniliyor.
Lan ne oluyor?
Ne yapıyorsunuz ya?
Gidiyorsunuz? Ya
Ya deli öyle mi sürülür o araba?
Hamdi geçme beni Hamdi.
Tamam şu an tamam şu an şu an tamam şu an eşitledik.
Suat devam et Suat geldim
Helal abi çok iyisiniz. Böyleyken alıyoruz.
Tamam kardeşim sıkıntı yok Osman, ben biraz heyecan katmak için şey yaptım ya.
Çirkeflik yapma ama Suat, Ama çirkeflik yapma ya <laughs> Suat.
Öndeler puanda.
Hamdi!
Melihcan. Ah şimdi yarış heyecan geldi işte.
Hamdi.
Ya ne heyecan geldi? Vurdun yavaşlattın beni.
İnanılmaz heyecan kattım oyuna.
Hayır ya, checkpoint'i kaçırdım.
Checkpoint'i kaçırma, dikkat et Bahadır.
Al benden de o kadar.
Aynen ben de.
Oyun yüklemesine kadar adamlar yetişti zaten.
Abi çok pis lag var ya.
Veysel abi sen bile yetiştiysen.
O ne demek ya, geçeceğim seni.
Oo Veysel abi. Çok güzel.
Sıkıntı yok Veysel abi.
Evet, sahil.
Abi benim bağlantım gitti ya.
Yapma.
Ne olursun bırak o yerimi.
Finişe yaklaştığımızın habercisi bu sahil ama burada yavaşlamak lazım.
Takım eşitlendi arkadaşlar. <laughs> Ya hayır ya. Hayır Veysel abi. Oo iyi patlamıyormuş burası var ya.
Bravo. Lan hemen arkamda lan.
Hadi Atakan.
Ya
Suat nereye gitti Suat?
Allah Allah. Aa, Berkay da geçti. Şimdi gerçek oyunuma başlıyorum işte.
Helal be.
Şimdi
Suat bu arabayla yoldan çıktığın an birazcık bile çıksan direkt spin atıyor.
Şimdi- Şimdi beni sinirlendirdiniz
Kurtuluşun olmuyor.
Hamdi.
işte. Gerçek oyunuma şimdi başladım.
Abi hala öndeyiz.
Ya benim çok
Hala öndeyiz.
Evet ama kimsenin geçirmemesi lazım.
Evet.
Suat abi valla 200 puan
Bana şey yapmayın.
Kardeşim.
için zorlayacağım.
Kardeşim sen canını sıkma ya. Ben net geçtim Berkay'a.
Mehmet Ali geçilme, geçilme yeter şu an.
Abi Veysel abi maşallah ya.
Yok geçebilir. Önünde iki kişi var. Yetişeceğim.
Allah! Bana maşallah yok.
Berkay ne kadar güzel gidiyorsun maşallah ya.
Evet, Berkay çok iyi sürüyor bu arada, yetişemiyorum.
Abi Suat mükemmel sürüyorsun ya.
bu arada.
Mehmet abi 10 numarasın.
Benim önümdekiler kırmızı zaten ya.
Abi arkandan geliyorlar iki kişi.
O ne lan, keskin dönüş gösteriyordu orayı. Ya bu kardeşim hata yapılacak yollar görer. Oyun dümdüz yoldan gidiyor yarım saattir ya.
Keşke biz de çıksak o dümdüz yollara. Hadi Veysel abi.
Oha!
Yaklaştık bu arada finish'e.
Köprüyü kim koydu buraya?
Finish'e yaklaştık. Berkay hatanı kolluyorum Berkay.
Suat ben de senin.
Öyle demeyeceğim.
Allah!
Ben de senin.
Ah Mehmet abi.
Osman.
Allah abi çok
Arkaya geçirme sakın.
Çok korktum abi.
Berkay! Berkay.
Bravo.
Hadi Veysel abi.
Ne hata yapmamı mı bekliyorsun hadi derken?
Yok Veysel abi geçmeni bekliyorum.
güzel.
Ya Suat,
Atakan iyi sürmüşsün Atakan.
basıyorum.
Sen güzel sürmüşsün.
Ben de mi beklesem ya?
Ben hata yaptım Veysel abi beni geçebilir.
de mi beklesem, ne yapsam?
Yo devam devam. Bu arada ben şey yaptım ya.
Ya checkpoint kaçırmasaydım var
Hata yaptım bu arada. Ben beklemedim ya. Onu şakasına dedim.
Berkay hadi.
Ya bu yol bitmiyor.
Ne hadi ya, 1-3 biz de kaybediyoruz, ne hadi. <laughs>
Berkay hadi diyor üçlü gel. <laughs> Atakan hadi biraz daha iyi. Biraz daha fark aç.
Abi yolu kaçırdım iyi ya.
Suat, nazar değil.
Suat buradan sonra hayatta bırakmaz orayı ya.
İmkanı yok.
Berkay ne yapıyorsun Berkay? <laughs> Taklattık da. Tamam neyse, ikincilik de güzeldir ama birincilik için tabi elimizden geleni yapacağız. Çünkü Atakan hata yapacak birazdan, içime doğdu.
Oğlum benim arkamdakilerle ne kadar farkım varmış o kadar.
Osman'ı gördüm.
Mesela abi.
İyi, bayağı fark var ya, bayağı fark var. Yani büyük bir checkpoint kaçırma hatası yapmazsam Berkay beni zor geçer ama aynı şekilde Atakan'la benim aram için de geçerli.
Memo geliyor arkadan.
Abi ben Baha'ya yetiştim ama.
Ben sana
Abi.
Her an geçebilirim.
Osman geç, sağımdan geç.
Ben ne kaptırdım Mehmet Ali böyle en sondan.
Abi Vallahi var ya bir şanssızlık.
Geçtim abi Baha'yı. Hadi görüşürüz.
Abi ben geçirdim.
100 puan da benden.
Bir hata yaptım Berkay, gördün mü?
Gördüm.
Hadi Bahadır, biz hadi diyorsun ya sen de.
Allah.
Abi dağ tepe taş gidiyorum şu anda.
Abi arazi aracını döndüm.
Berkay sen hata mı yaptın? Aynen yok oldu Berkay bir anda.
Hata yapmadım da sen düze çıkınca ben virajlara girdim
Zorlandım ya.
Dede sen inanılmaz döndün orayı de.
tam.
İnşallah yanlış yapacaksın.
Veysel Başkan ne yapıyorsun? <laughs> Uçarız ikimiz de valla.
Allah.
Geçtim.
Osman'ı da geçtim, Mr. C'yi de geçtim.
Hadi.
Bizim takım. Aman abi 50 puan fark ne?
Tutuyorum abi Baha'yı.
Oh! Abi! Abi son saniye. O ne oldu son saniye İbre?
Ya.
Abi.
Bu arada Melihcan için kazandınız.
Abi.
Şimdi kıl payı Veysel abi.
Abi kıl payıydı bir anda bak 1500 olup geri düştü. Veysel abi 1500 yaptın geri düştün biliyor musun? Öne geçip geri düştün.
Ya Memo'ya.
Bir şey sorabilir miyim bir şey?
Spin attı araba ya.
Evet abi.
Yarışı bitirmezsen de puan alıyor musun?
Alıyorsun abi.
Adamlar Suat. Bak Mr. C ile Osman haritada görünmüyordu bende. Mini haritada. Ben oradan geldim sabırla geçtim ikisini de. En son spin attı arabaya.
Ne oldu Veysel abi ama en son bir geçemedim.
Ya Arkadaşlar ya. İlk başlarda garantici oynayabilirdik ama ya böyle daha eğlenceli oldu bence ya. <laughs> Eli de aldık yani, risk etmedik. Burada net yoldan gideceksiniz.
Arkada.
Evet.
Aynen yoksa biz kazanıyorduk.
Bahadır zaten başta sattı onu geçmeseydi Bahadır.
Burada ormanda bu araçlar ormandan gidebiliyorsunuz bak. Bu kim şu duran? Atakan.
Ya Osman abi. Ya Atakan.
Atakan.
İkisine de çarptım.
Ya ittirmeyin beni ya. AFK kaldık 2 dakika.
Abi şu arabalara bak.
Abi inanılmaz hızlılar bu arada. Çekilin lan.
Çiv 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 veriyor böyle.
Bu arkamdan kim sürtünüyor bana ya?
Berkay.
Benim araba sizinkilerin yanında bayağı yavaş.
Hop.
O bir şey uçtu yanımda.
Biri uçtu harbiden.
Allah.
Hop takla.
Topraktan gidenler yanıldı.
Kim?
O ne ya? O ne?
Yolda bir ceset gör, biri uçuyor.
Abi ya.
Sağda da bir uçuyor.
Ya hayır ya.
Abi ben
Ağaca vurdum kocaman.
Sağdan bir
10 saniye
Böyle giderse bizde.
Sağdan bir uçarak gitti gökyüzünden, gördün mü beni abi?
Aynen lan.
Abi. <laughs> O bendim abi.
Veysel abi ne yapıyor Veysel abi? Aa bura düz yol değil.
Geç Osman abi.
Zor toparladık bu arada.
Osman.
Abi ben dümdüz gidiyorum ya.
Git abi sen. Risk al.
Veysel Başkan laglı gidiyorsun var ya, kafam karışıyor seni izlerken.
Abi Köprü. <laughs> Kocaman köprü.
Taktik o taktik.
Ben de denizden.
Suat. Çok
Efendim? Fatih abi.
Hayır ya.
Fatih abi yol ver.
Bırakıyorum.
Fatih abi yol ver.
Oha, köprünün gerisinden başlattı beni.
Veysel abi.
Abo.
Abi bunda yol dışına.
Suat ya seni çarptım ya.
Abi ben çok riskli, çok riskli bir şey yaptım abi ben.
<laughs> Ben çarptım seni takip edince.
Veysel abi.
Çıkmayacaksınız bu arabayla. Bu arabayla yol dışına çıkmayacaksınız. Ben
Çekil abi çekil.
Ben ormandan gidiyorum Veysel abi.
Geliyorum Suat, geliyorum. Suat sen de laflı gidiyorsun ha, ben de laflı gidiyorum. Hayır araba şunu yapma işte. Gereksiz bir spin ya. Yoldasın. Topraklı yolda da değilsin.
Evet abi. Hayır hayır hayır. Abi. Abi niye bu biz birincilikleri hep sona kaptırıyor ya?
Abi şuna bak ya, son yer gelmiş ya.
Ama olsun. Takım.
Hadi bakayım.
Son yer ya.
Kazandık ama takım bravo.
Hadi toparla araba, toparla.
Bravo.
Hayır hayır hayır.
Önemli olan ne yapmak?
Takım.
Takımca kazanmak değil mi Bahadır kardeşim?
Ben bir geçtim, ben bir geçtim.
Mehmet abi.
Karşıdan geliyordu.
Ama nasıl hareket yaptım size?
Mehmet abi.
Evet, selamun aleyküm.
Evet abi ben dördüncüydüm. O kadar hızlı gittim ki şeyi kaçırdım. Bitişi kaçırdım.
Aynen aynen. <laughs> Bir baktım geri dönüyorsun. Karşıdan
Bahadır sana ventten geldi diyorlar. Öyle bir anda çıkamaz diyor. Biz Veysel de birincilik için kapışırken ikimiz de spin attık bu arada.
Abi
Sen de mi attın?
Aynen, ben senden sonra ben de attım.
Ben var ya en sondaydım. Bir yapıştırdım aralardan, baktım herkes yoldan gidiyor.
Evet güzel. İyi sürmüşsün o zaman. Aralardan sürmek çok zor ya.
Bu arabayla çok zor.
tek Yol ver dedin ya, direkt frene bastım ya.
Abi adam fark ettim onu ya. Direkt rahat geçtik zaten aynı arabayla ya.
Ben Spider-Man gibi uçuyordum
2 dakika AFK kaldım. Ona rağmen dördüncülükle geldim. Bu nedir ya?
Benim takım sattı ya.
Bazı Osman, baş harfi Osman olan arkadaşlar 9.
Benim takım sattı.
falan olmuş da. Neyse bir şey demiyorum.
Abi
Kazandık kardeşim, ben onu bilirim. Gerisini bilmem.
Burası benim.
Hadi takım.
Aynen. Aynen. Takım taşıdı, kırmızı takım.
Oyunu veriyor muyuz? Suat bu oyunu.
Evet abi, oyunu bilerek vereceğiz.
Hayır, biz alıyoruz.
İki bilerek veriyoruz.
Şu an kaç
İsteseniz de veremezsiniz benim.
Şu an 2-0 abi. 5-0 isterseniz 5-0 da yapabiliriz ama ben rekabet olsun diye.
Abi
Bu arada checkpoint'le. Ya şu kırmızı nasıl başlıyor?
ya Gidiyorlar ya.
Abi.
Sadece başlıyor ama.
Aynen, nasıl yok. İyi başlıyor ama.
Abi
Bu arabalar dönmüyor ya.
Abi çok drift atıyorum.
Ya.
Ya da çok hızlı gidiyor diye bize dönmüyormuş gibi geliyor.
Lan kim vurdu bana ya?
Aynen, aynen.
Fatih abi! Fatih abi çekil Fatih!
Kime değdim ben orada döndü araba?
Değil de maviler
Ben fena yavaşladım ya.
Ya abi checkpoint alamadım ya.
Mehmet Ali.
Biliyorum Atakan. Vurmadım o yüzden.
Ben nasıl kaydım?
Bahadır inanılmaz üzüldük Bahadır.
Ya checkpoint alamadım ya.
İnanılmaz üzüldük. Rakip takımın yıldızlarından biri gitti.
Osman ne kadar üzüldü ya.
Abi bizim takıma baksana.
Mehmet Ali çarpma bana Mehmet Ali.
Abi yapacak bir şey yok. Kontrol edemiyorum.
Neyse düzledim ben seni.
Eyvallah.
Abi birisi daha bizden
Seni hızlandırdım abi.
Tamamdır.
Ben yine arabam spin attı birinin arabasına doğru.
Abi ben
Benim kaçırdığım checkpointler şaka gibi checkpoint.
Osman abi.
Mehmet abi biraz senden destek aldım. Hakkını helal et.
Tamam.
Veysel abi yine
İyi oldu, iyi oldu. Hızlandın.
Evet.
Osman abi sakın heyecanlanma. Arkamda iki kişi var.
Birimizin
Hiç sıfır heyecan.
Atakan Berkay. Atakan Berkay. Yedik sizi Atakan Berkay.
Berkay!
Oy!
Ya Berkay!
Yolladım seni ileri.
Abi bu neymiş böyle?
Oğlum herkes kaza yaptı. Herkes kaza yaptı.
Çok iyi.
Arkadan oldu.
Abi Veysel abi
Abi neler oldu neler oldu ben anlamadım yani.
Veysel abi
Devam takım beni oyundan attı.
Ayda.
Tamam Veysel abi yok.
Aa beni de oyundan.
Allah aşkına ya.
Suat selamun aleyküm.
Aleykümselam Bahadır kardeşim.
Suat da gerilere düşmüş.
Osman abi farkını açtı.
Abi ben ne oldu anlamadım. Belamızı bulduk Berkay artistlik yaparken ya. Bahadır ama ben biliyorsun finish'e kadar asla pes etmem kardeşim. Seni net geçtim, haberin olsun.
Maura.
Net geçtim seni. İmkanı yok yani.
Deme öyle.
Hayır ya, nasıl kaçtı o?
<laughs> Suat benim hata yaptım yerde sen de yaptın.
Ya.
Aynen.
Atakan sen ne yapıyorsun ya?
Ya kaçtı ya.
Değdim. O hocam değdim.
Değdiğim halde kaçtı ya.
Para gidersin.
Suat değmedin sen orada.
Değmiyorum yemin ederim ya.
Değdim abi hoca. Hoca gördü.
Lan yine mi aynı hatayı yaptım ya?
Hocaya satın almış.
Allah.
Bahadır sen çok hata yapıyorsun gibi geliyor bana.
Berkay, ben gittim Berkay.
Ki şu an yapacaksın gibi.
Osman mükemmel gidiyor ya.
Yapmadı be.
Onu geçme ihtimalim yok.
Osman abi çok iyi gidiyor.
Abi ben mükemmel ötesi efsane, müthiş yani tur bindireceğim birine.
Nazar değdi. Şimdi nazar değdi.
Öyle bir müthişlik
Allah'ım aynı hatayı ikinci kez yaptık ya.
Bak öyle bir müthişlik ki.
Bir saattir bekliyorum bir kaza yaptım ya.
Öyle bir müthişlik ki kaza yapamam ben. İmkanı yok.
Ya benim araba arkadan itiş olunca kayıp duruyor ya virajlarda.
Aynı yerde yaptım, gördünüz mü?
Arkadaşlar en sondayım ya, ben yavaşlıyorum. Osman'ı durduracağım.
Suat o şekilde ben var ya yarışta 5-6 kere
İmkanı yok.
Abi onu bak, onu bazen işe yarıyor ama bu haritada bak hep aynı hataya düşüyorum. Onu çok keskin olmayan yerlerde yapacaksın, hız veriyor sana.
Ben takım arkadaşlarıma güveniyorum.
Ya sen rahat ol abi, ben de. Rahat ol ya.
Ama ben yine de Bahadır'ı geçeceğim yani.
Abi ya, Kaçırdım yine.
Bahadır'ı geçeceğim. Aa!
Oyun bitiyor muydu burada?
Batır ne ya? Bahadır?
Abi Batır olduk, Batır olduk.
Bahadır'ı geçtim. Ben yine iddiamı gerçekleştirdim en azından
Ya geçtim deme, checkpoint kaçırdım ya.
Abi ben Direkt şey öneriyorum.
Bahadır'ı solladım.
Herkes tek yarış.
Abi ya.
Bahadır diyor da Bahadır.
Yani abi ben Mehmet abi ben özellikle kötü oynadım. 3-1 2-1 yapabilsinler diye. Rakip takım da kaşındı biraz.
Aynen ya.
Suat bak Suat birinin yazdığı bir yorum var.
Osman devam ediyor muyuz?
Aynı hatayı iki kez yapıyorsun, o hata değildir Suat diyor.
Evet ya.
devam Ya,
evet. O benim direkt yanlışımdı ya.
Abi biz şu anda oyunu kazandık farz ediyoruz. Veysel abi düştü.
Evet, yoksa birinci.
<laughs>
Osman pis.
Şu anda 3-3 oldu durum.
Bak güldüm. Niye? Çünkü komikti.
Güzel şakaydı. Hadi gösterim maçı devam ya. İki yarışı da yapalım.
Aa.
Arkadaşlar bu maç kazanırsak eşitliyor muyuz?
Atakan.
Anlaşalım.
Niye abi?
Yo.
Aynen bu maç kazanırsak eşitleyelim.
Allah'ım.
Son maç final maçı olsun.
Abi.
Ya biz boşuna mı kazandık?
Ben Bakın klas oyuncular bu haritada risk alır.
Evet.
Ben söyleyeyim. Klas oyuncuların belli olacağı bir harita burası.
Abi hemen klaslığımı
Ben asfalttan gitme riskini alıyorum.
<laughs> Çok riskli bir hareket. Klas oyuncular kendilerini belli edecek.
Ben Atakan'ı döveceğim ya. Atakan'ı kovalıyorum ben. Atakan bekle.
Ben sana ne yaptım abi?
<laughs> Gel
abi ben sana ne yaptım? Hiçbir şey yapmadım abi.
Gel buraya. Gel buraya.
Çözemedim neresi olduğunu biliyor musun? <laughs> Osman.
Nereye gidiyoruz lan?
Atakan çok dönüyorsun. Çok
Bir de dümdüz yolda ağaca çarptı kim o?
Evet abi, arabaya bir şeyler oluyor.
Ben değilim Suat'ım.
Suat ben şeyi test ediyorum. Yoldan gidersek ne oluyor diye.
<laughs> Tamam. Yoldan gidersen güzel şeyler oluyor abi de ben riski bu haritada değer diye düşündüm ya.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Siz yanlış yere gidiyorsunuz Suat.
Ya ben onu diyeceğim. Nerede finish? Finish nerede?
Onu demeseydin daha iyiydi.
Keşke söylemeseydim
Finish nerede?
Allah yarabbim.
Söylemesen daha gidecekti bu arada ya.
Aynen.
Finish ne tarafta ya?
Sağ sağ biraz sağ yap. Azıcık daha. Ha ora. Bakmıyor, bas sallıyor.
Abi.
Aradan geçtim.
Osman ilk ikiyi kapamışız.
Ha şurada.
Abi, Ya.
Ben rotamı şaşırdığım için benim iddialı şeylerim gitti. Ama yine de bahane değil bu.
Ya Memo'ya uyduk ya.
Abi bilerek yanlış yola gittim, arkamdan geldi.
Lan sen ne yaptın öyle ya?
Ben haritayı turladım ya.
Ben bitirdim.
Ne oldu, nasıl bitirdin ha?
Baha bizden.
Ben Bahadır'a geçeyim bari, dur Bahadır'a geçeceğim. Siz ne yapıyorsunuz burada ya? Siz ne yapıyorsunuz burada gençler?
Abi 4 duvar arasında kaldı.
Aşırı eğleniyor şu an.
Ne yapıyorsunuz burada ya? Bahadır sonra düştü. Lan burada dönüş yokmuş.
Abi duvarlar bu ne?
Hepsinde.
Mehmet abi son anda geçti.
Ya dört duvarın arasında sıkıldık, sıkıştık kaldık.
Seni mi önde saydı? Ben daha yakındım.
Evet, Beni önde saydı. Yo.
Hayda.
Of, ter içinde kaldım.
Allah Allah. Demek ki neymiş?
Berabereydi arkadaşlar. Bunu dedik, yenersek berabere. Sonra galibiyet.
Hayır. Bir de Baha'yla o çalıyı açtık, duvar vardı orada.
Yo.
Çalının arkasında duvar izlemişler.
Alan kazanır yapalım mı? Alan kazanır.
Şimdi Ben takımıma güveniyorum.
Evet alan kazanır.
Alan kazanıra varım. Takım var mısınız?
Abi yokum ben.
Ben yokum.
O zaman şöyle yapalım. Onlar alırsa berabereye varız mıyız?
O olur.
Ya Alan kazanır kardeşim.
Ha, tamam. Alan kazanır ya.
Ay, Osman.
Alan kazanır.
Allah Allah.
Suat keşke ben varım derken takımı da bir önce soraydın ya.
Takım. Abi niye böyle ümitsizsiniz ya? 4-1 temiz bir. Bak sen bana güven ya.
Ya win'i aldık zaten abi de niye zorluyoruz?
<laughs> Aksiyon olsun yani. Hadi bayım, alan kazanır o zaman.
Hadi gazlayalım.
Abi bizim takım resmen döküldü ya. Olmaz.
Baha'yı nasıl kekledim?
Şimdi gerçek oyunu oyna Bahadır bana karşı. Geliyorum.
Oynadık.
Bravo.
Abi 200 puanımız var. Niye böyle bir şey girdik?
Kardeşim ben alacağımızdan o kadar eminim ki o yüzden öyle bir ortaya...
Ya resmen beni checkpoint'ten etti ya birisi.
Berkay. Berkay'dır kesin Berkay'dır.
<laughs> Yok ya.
resmen Checkpoint'in dışına itildim böyle.
<laughs> Bir şey değil mi? Senin takım arkadaşınla ben yaptım da.
Bak Berkay Mehmet Ali itiyor gözümün önünde. Checkpoint'in dışına itiyor.
O ne lan? Lan!
Ne oluyor abi?
İşte bunu diyorum ya. Bir kendi taktiğimizi yedik ya.
Bana yapmışsın.
Aynen nasıl bir hismiş gördük ama ya.
Çok eğlenceli.
Çat şu tokat atar gibi.
Bahadır.
Hayır ya.
Osman abi.
Nereye gittiniz? Mehmet Ali sana hızlandırdım kardeşim. Mehmet Ali nereye gittin? Allah.
Sonuçta kendi aramızda bir çarpışma var.
Tamam bizim takım çok iyi ya. Bir Atakan var arada, onu da şimdi şey yaparız.
Hayır, yine ben arada kaldım.
<laughs> Paramparça gideriz.
Ya.
Arkada çok eğleniyor musunuz?
Harita kısa ya, çok kısa.
Bir şey diyeceğim, arkada çok eğleniyor musunuz?
Fena.
Abi dibinde adam var.
Ay ne yaptım ben?
Ay vallahi uçuyordum ben.
Abi vallahi gidiyordum ha.
Abi böyle bitirin. Vallahi böyle
Oo Fatih abi helal.
Dibinde dibinde bak, siz sakın salmayın.
Berkay, Berkay onu mahvet Berkay.
Hayır.
Bravo abi.
Ya dibinde bitirdim de olmadı.
O kadar temiz oyun oynamıştım.
Berkay çok fena gidiyor bu arada.
Berkay ya.
Bitti bitti. Yarış bitti. Çok az kaldı.
Ya.
Neyse.
Ya hadi kardeşim.
Yani
Suat abiye güvenin.
Abi, bir oyunda da iki kez yenilmezsin ya.
şimdi onu Diyeceğim bu arada. 2-0 yendik sadece. İki kere yendik sizi.
Bu neymiş kardeşim?
Takım açıldı.
Abi finish'in önünde bekliyorum ya.
Takım sonunda kendine geldi.
Kendi kendinize kural koydunuz abi.
Nasıl kabul
Biz kabul etmedik bunu.
Ya bu arada
Bu ne ya?
Mehmet Ali sen de zirveye oynuyorduk biz en son.
Abi biz rövanş istiyoruz.
Abi.
Veysel Başkan yoktu çünkü.
Biz yani birinciydik, ne oldu abi? Ben anlamadım hiçbir şey.
Ben gene sonradan toparladım da sen bayağı gitmişsin ya.
ben bu S-Class'ı hiç sevmiyorum
Abi ben ağaca bir girdim zaten.
Ya S-Class çok acımasız ya. Böyle uçup gidiyorum yani.
Espriyi de eski kötü.